Anneciğim, jelibonlarını nereye döktün? Nereye döktün jelibonlarını? Neden kutusunun içinde değil jelibonlar? Oraya mı döktün? Peki ne yapacaksın o jelibonlarla? Wow, senin yeşil bir traktörün var. Kasasına mı koyacaksın yoksa? Ah! Ne oldu? Koy bakalım. Traktörün kasasına nasıl koyuyorsun bir bakayım. Kepçeyle alıyorsun. Dışarısı çok rüzgarlı. Biz dışarı çıkamıyoruz değil mi anneciğim? Çok soğuk dışarısı. O yüzden Can Ateş jelibonlarını taş yapmış sanki böyle. Öyle mi yaptın? Öyle mi yaptın anneciğim? Hay Allah ya. O zaman senin jelibonların varsa. Burada da bir ayıcık var ama. Biliyor musun? Merhaba Can Ateş. Senin jelibonlarını yemeye geldim. Yiyelim mi jelibonları? Yiyelim mi? Ah, bitirdim jelibonları. Jelibonlar çok tatlıymış, çok. Bir kere daha yiyeceğim. Çık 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 çık. Ay ay ay, yemem lazım. O jelibonlardan yemem lazım lütfen. Çok tatlıymış, çok tatlı. Renkli renkli jelibonlar. Aa, bir kere daha yiyeyim lütfen. Can Ateş abi bir tane daha yiyeyim. Ay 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 ay. Sev anneciğim ayıcığı. Ayıcık jelibon yemek istemiş. Verelim mi ayıcığa jelibon? Hadi verelim. Verelim ayıcığa jelibon verelim. Yesin ayıcık jelibon. Oh, çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Bayıldım jelibonlara. Bakayım. Wow, hangi renginden yedi acaba jelibonları? Hangi re- Aa, karnı da doymuş ya ayıcığın. Çok karnı doymuş jelibonu yiyince. Doydun mu ayıcık? Doydun mu ayıcık sen? Doydun mu? Evet diyor ayıcık, doydum ben diyor. Evet diyor. Jelibonları yemiş ayıcık, karnı acıkmış. Can Ateş de jelibonları yere dökmüş. O yüzden ne yaptı ayıcık? Ben yiyeceğim jelibonları dedi. Ben yiyeceğim jelibonları dedi. Sonra geldi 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 geldi. Jelibonları dağıttı.
Seni gidi seni gidi ayıcık. Seni gidi seni gidi ayıcık. Aa, jelibonlar dağıldı. Ayıcık çok ayıp. Öyle jelibonlar yere dağıtılmaz, tamam mı? Tamam, özür dilerim. Bir daha jelibonları yere dağıtmayacağım. Ayıcık bizden özür diledi. Hadi o zaman topla sen de jelibonlarını. Baksana, yiyeyim derken hep dağıtmış bu ayıcık jelibonları. Evet. Dans mı ediyorsunuz birlikte? Nay, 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 nay. Ayıcık ve Can Ateş bugün çok eğleniyorlar. Nay, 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 nay. Çok güzel dans ediyorsun Can Ateş. Ben de güzel dans ediyor muyum? Ayıcık da güzel dans ediyor mu? Böyle böyle yapıyorum, böyle böyle yapıyorum. Böyle, böyle, böyle. Alkış yapsana ayıcığa bir kere. Ayıcığı alkışla. Aferin ayıcık sana, çok güzel oynadın. Teşekkür ederim. Can Ateş de çok güzel oynadı. Evet. Bu ayıcık. O zaman ben senin oyununu bozacağım. Ben senin oyununu bozacağım. Kepçenin üstüne ben oturacağım. Bu ayıcık bugün çok yaramazlık yapıyor anneciğim. Çok yaramazlık yapıyor bu ayıcık bugün. Kızalım mı acaba ayıcığa? Ayıcığa kızalım mı anneciğim? Ayıcık, bak bakayım sen bana ayıcık. Hmm, sen bugün çok yaramazlık yapıyorsun. Ama ben Can Ateş abimle oyun oynamak istiyorum. Senle oyun oynamak istiyormuş ki bu ayıcık. Kızmayalım ona. Ona kızmayalım. Oyun oynamak istiyormuş ayıcık seninle. Ay cici ayıcık, çok güzelsin ayıcık sen, çok. Evet anneciğim. Evet. Ay ayıcık ya. Can Ateş abisi nasıl sevdi ayıcığı, değil mi anneciğim? Ay.
Anne.
Karnı da doymuş mu? Doymuş mu karnı? Ay bakayım. Yat bakayım şuraya. Bakayım karnına. Wow, şişmiş karnı, şişmiş ayıcığın. Ayıcığın karnı şişmiş, çok doymuş. Senin de karnın doydu mu? Of, benim oğlumun da karnı çok doydu ya. Ayıcık, sen yine yaramazlık mı yapacaksın? Şşş, kimseye söyleme. Ben scooter'a binmeye gidiyorum.
Can Ateş abim görmesin. Ay. Can Ateş, duydun mu? Ayıcık skuter'a binecekmiş. Binebilir mi? Darararım. Aa! Aa! Çok güzel bindi. Birlikte mi bineceksiniz? Ay binin bakalım, göreyim ben, gezdir şu ayıcığı bir kere. Canı sıkılmış onun da evde. Evet, canı sıkılmış anneciğim, ayıcıkla birlikte gezin bakalım. Nasıl sürüyorsun sen skuterını? Oo, sığamadınız mı ikiniz skuter'a yoksa? Sığamadınız mı? Ayıcık düştü mü? Ayıcık da motora binsin istersen. Sen skuter'a bin, ayıcık motora binsin. Olur mu? Öyle yapalım mı? Aa, düşmemiş ki ayıcık, burada biniyor. Merhaba ayıcık. Gördün mü, Can Ateş abin sana izin verdi skuter'a binmen için. Değil mi anneciğim? Aa! Ayıcık ağlayacak şimdi. Can Ateş abim beni attı. Bakayım ağlıyor mu? Ağlıyor mu? Aa, ayıcık neden ağlıyorsun? Can Ateş abim beni attı. Bak Can Ateş de üzüldü, gördün mü? Ama ayıcık sana şaka yapmış. Şimdi geliyoruz. Can Ateş'i ısırmaya geliyor ayıcık. Can Ateş'i ısırmaya geliyor. Ay! Buralarda bir Can Ateş vardı. Can Ateş! Neredesin? Can Ateş'i bulamıyorum ben bir türlü. Can Ateş! Neredesin? Ay şuradan ses geliyor. Ay burada biri var. Ay! Seni yakaladık. Geliyor, geliyor. Şimdi Can Ateş abimi gıdıklayacağım ama biliyor musunuz siz? Yine yastığın altına saklandı. Şuradan gelelim şuradan. Şuradan gelelim şuradan. Ay gıdı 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 gıdı. Çok gıdık alıyormuş bu Can Ateş abi ya. Çok gıdık alıyormuş. Benimle dans etmek ister misin? Benimle dans et. Hii. Ne oldu? Çık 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 çık. O zaman seni şuradan azıcık yiyeyim. Azıcık yiyeyim seni şuradan. Şur ya şuradan yemek istiyorum. Biraz da buradan. Biraz da buradan. Biraz oradan. Biraz buradan. Biraz oradan. Biraz buradan. Ayaklarını da yiyeceğim.
Ay. Can Ateş, bu ayıcığın karnı mı acıkmış acaba? Senin ayaklarını yemek istiyor. Acıktın mı ayıcık? Evet, benim karnım acıktı. O yüzden Can Ateş abinin ayaklarını yiyeceğim. O zaman ne yapın? Can Ateş, ayıcığı da yanına yatırsana. Ayıcığı da yanına yatırsana, bakayım ne güzel yatıyor yanına. Yatır bakalım. Güzel yatıyor musunuz? Yatır. Yastığını da düzelt. Aferin benim oğluma. Bakayım ayıcık nasıl yatıyor? Bakayım anneciğim. Göremedim. Aa, e, e mi oluyorsun ayıcık? Hadi o zaman sen e, e ol ayıcık. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bana da bay bay yapar mısın? Bay bay ayıcık.